Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım oyuncakları göstermek istiyorum. Neden masada çekmiyorum? Çünkü masa çok dağınık. Şimdi başlıyorum. İlk önce şu çiçekten başlamak istiyorum. Kamera netledi. Heh, netlemedi. Çok tatlış bir çiçek burada. Neden ben her şeyi tatlış tatlış diyorum? Hiç anlamıyorum kendime. Bir saniye. Kamerayı, kamerayı sildim. Şöyle eğer netlerse şöyle şaka gibi ya, netlemiyor. Neyse. Şimdi çiçekten başladık. O zaman çiçekten başladıysak buradaki masa, masadan devam edelim. Çiçek yerde olur ama bu şeydeki çiçek. Masamız hiç düzgün olmadı ama şöyle bastırsak olur. Oyun hamurundan yapmadım. Bunların kendi özel hamurları oluyor normalde. Ben kendi hamurumu kendim yaptım. Şimdi burada böyle çok kötü bir çaydanlık oldu bu. Onun için ben bunu su çay su çaydanlık olarak kullanıyorum. Konuşamadım ya. Burada da e, içinde şey olan, neydi, çay olan çaydanlığımız kapağı da var. Böyle çok güzel oldu. Onu çok sevdim. Sonra burada tabaklarımız var. Şöyle. Ben bildiğiniz banyo, banyo dedim ya, mutfak yaptım oyuncak olarak. Bir de şurada şeyim e, neydi? Adını unuttum. Musluğum neydi adı ya? Siz hatırlarsınız. Ben hatırlayamadım. Şurada çe- ha çeşme. Çeşmemiz var. Şurada açacak yerleri var. Koyuyorum. Şöyle oldu. Şurada da bir süngerimiz var. Bunları boyarsak daha güzel olacak. Bir tane de ocağımız var. Açmak için düğmeleri. Şurada ben şey koydum oraya. Boşluklar koy yaptım. Öyle pişiriyorlar şöyle mesela. Açtım. Pişti. Koydum. Onun gibi. Arkadaşlar çay deyince ben çayı koymak için ne, çayı nereye koyacağım? Tabii ki de bardaklara. Sizin fikrinizi bekliyorum. Nasıl olmuş? Bir de şurada iki tane sandalyemiz var. Hop.
Şöyle minişlerinizin oturabileceği boyda veya küçük oyuncaklarınızın veya evde süs olarak da kullanabilirsiniz, altına böyle bir şey yapıştırırsanız. Ben karışmıyorum. Sizin hayal gücünüze bağlı. Ee, şunu kürdanla yaptım bazılarını. Kürdandan yardım aldım. Şöyle çiziklerini koymak için. Sonra burada bir tane sosislimiz var. Bakın. Sosisli. Bayağı güzel oldu bence. Ee, oruç tutanlar için kusura bakmayın. Canınız çekerse. Baklavamız var. Sonra pidemiz var. Sonra şu küçücük küçücük bazıları, onları almaya çalışıyorum elime. Hop. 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 Burada birkaç tane kurabiyemiz ve baklavanın parçaları var. Mesela bunlar kesilmiş baklava parçaları. Şunlar kurabiye, bu e, poğaça. Bu neydi adı? Pide. İşte. Sonra iki tane ekmeğimiz var. Bir de halımız. Olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bunun yapılışını görmek istiyorsanız videomu en fazla on, on like veya on like gelirse ya da on bir aboneye ulaşırsak arkadaşlar yapılışını gönderirim. Bay bay.